Ben bir kırmızı soruyla şimdi bu kira konusunu mercek altına alarak Ankara Balgat'taki bu binadan biraz daha devam etmek istiyorum. Şirketin üzerine ve milli görüş davasına hizmet ediyor dediğiniz için bir başka bağlamda yaklaşacağım olaya. Birincisi, siz buraya kira ödüyor musunuz? Onu merak ediyorum. Ayrıca Fatih Beyazıt'ın, yani bu partinin avukatının bir açıklaması var. Diyor ki zannediyorum dört yüz bin lira asıl alacak çıktı, yüz bin lirada faiz ödemesi gerçekleştirdik diyor. Şimdi faiz ve milli görüş felsefesi, e, Sayın Erbakan'ın, babanızın, rahmetlinin e, faize bakış açısını yan yana koyduğumda da orada bir oksimoron durum e, çıkıyor. E, dolayısıyla e, faiz ödemesi aldınız mı? Bunu merak ediyorum. Bu bilgileri dinleyenler az çok e, tahmin etmiştir ama şu soru gündeme gelsin. Kirasından faiz alınan bir binada siyaset yapmak Erbakan felsefesiyle örtüşüyor mu?
Kirasından e, faiz alınmıyor. E, şimdi tabii birincisi şu, e, bize bu suçlamaları ileten e, Temel Karamollaoğlu Bey, vekili avukat Furkan Kamalak açmış olduğu icra takibinde, bir yasal takipte kendisi de alacağının yanında yasal faiz talebini yapıyor. Belgesi de burada bende fotoğraf olarak var. Yani Temel Bey bir alacağında icra takibinde avukatı Furkan Kamalak aracılığıyla faiz talebinde bulunmuş ve bu tabii burada, evet burada bunun belgesi de var, paylaşabiliriz.
Yani yine bir milli görüş kökeninden gelen başka birinin de faiz talep ettiğini mi vurguluyorsunuz?
Şimdi bunun yanında şu var, tabii siz faizci kapitalist sistem içinde yaşıyorsunuz ve e, bu e, hukuki süreçlerde faiz talebi de hukuki sürecin bir parçası olarak alınıyor. Dolayısıyla böyle bir durumda bizim Lütfü Doğan hocamız Diyanet İşleri Başkanlığı da yapmış ve Milli Görüş Hareketi'nin önde gelen isimlerinden Gümüşhane Milletvekilimiz Lütfü Doğan hocamız fıkhen diyor ki bu şartlar altında faizsiz bir işlem yapmak mümkün olmadığı için bu faiz alındığı zaman bu faiz bir başka sizden alınmak istenen faize mahsup edilir. Mecburen alıyorsunuz, ne yapacaksınız? Hukuki süreç. Veya şu da var, bankada bir para tutuyorsunuz. Şimdi bir miktar paranız var, yüklü bir para. Bunu evde yastık altında, dolapta tutmanız mümkün değil. Bu parayı bankaya koydunuz. Şimdi banka size faiz işletiyor. Bana faiz işletme derseniz faiz işletmiyorum diyor ama o faizi kendi alıyor ve o faizle daha çok faize yol açıyor. Onun için Lütfü Doğan hocamız diyor ki efendim bu faizi siz alacaksınız. Bu faizi dediğim gibi bir başka faizi sizden talep ettiklerinde oraya vereceksiniz. Alıp kendi helal işinizde, yemenizde, içmenizde kullanmayacaksınız. Bu böyle bir durum. Kaldı ki bu yaygarayı bildikleri halde koparttıkları ortada ve sonrasından kendilerinin de faiz talebinde olduğunun burada belgesini dediğim gibi ortaya koydum.
otuz saniye ek süre veriyorum.
Evet tabii, yani buradaki bu faizin dediğim gibi aynen Lütfü Doğan hocamızın dediği gibi fıkha uygun, İslam'a uygun şekilde kullanılması söz konusu. Alınıp da bunun başka bir yerde yenilmesi, içilmesi, değerlendirilmesi asla söz konusu değil.
Peki.